Herkese yeni video ile selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zula oynayacağız. Bugün arkadaşlar bildiğiniz gibi yeni Zulapass sezonu geldi. Gördüğünüz gibi seksen üç tane hediyemiz var. Derece kırk beş olmuş bizim. Bunların hepsini sizlerle birlikte açacağız arkadaşlar. Neler çıkacak neler çıkmayacak göreceğiz. Bunu yanlışlıkla açtım sadece şuradan e, sağ tık yaparken şöyle bir dakika göstereyim. Şuradan şuna basayım derken buraya bastım. Yanlışlıkla aldıydı. Sorun değil arkadaşlar. Şimdi bunların hepsini alacağız ama onun öncesinden kanalıma abone olup bana destek çıkarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Ve yavaştan başlayalım arkadaşlar. Elit kasasıyla Çanakkale. Eldiven geldi. Tüm eldivenleri, tüm karakterleri güzel arkadaşlar. Tamam. Bunu alalım, bunu alalım. on günlük karakterler geldi. iki yüz elli krom. Arkadaşlar hala bildiğiniz üzere bana kobalt lazım. Yine tüm karakterlere eldivenimiz geldi. Kaç adetti bu? Bir adet. Arkadaşlar bu arada ben karışık videolar çekiyorum. Bir an P U B G, bir an e, Zula. Karışık karışık çekiyoruz işte arkadaşlar. Siz bana destek çıkarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Ha, yüz kobalt verdi. Tamam, güzel. Böyle tek tek açıyoruz arkadaşlar. altmış tane hediyemiz kaldı sol üstten gördüğünüz gibi elli dokuza düştü. Haydi haydi haydi. Bunların hepsini açacağız arkadaşlar sizlerle birlikte de yüz kobalt verdi. Güzel. Şöyle en başa gelelim. Çıktım yanlışlıkla. E S C'ye bastım. Aa, bitti mi ya? Bir dakika. Ha, bitmemiş. Başa en sona atmış. Şu elit kasalarını gerçekten çok merak ediyorum arkadaşlar. üç tane falan ondan oldu şu an. Demire gerek yok. Demir verme. Ya da ver ya. Kobalta da öyle diyorduk arkadaşlar. Bir baktık ondan sonra daha kobalt vermedi. Sana gerek yok. Bir dakika, bana mesaj geldi arkadaşlar. Önemsemiyorum. Aa, şuraya doğru. Sana gerek yok ki be. Arkadaşlar bu arada bugün bir sınırsız silah çıkardım. Göstereceğim şimdi size onu. Ödüller böyle. Güzel. Aha, dört tane mi oldu? üç tane mi oldu? Herhalde bir şeyler oldu ama. İlerletelim. Ve bayağı çok ödül var arkadaşlar. Hala on sekiz tane kaldı. Lan en başa atıyor. Bir dakika, tamam. Bir dakika. Hayır. yüz kobalt değil mi arkadaşlar? Aynen yüz. Keşke ben onu bin zannettim. Bir dakika.
bin dokuz yüz on beş materyal. Güzel hediyeleri ya. beş tane falan kasamız oldu. Tüm karakterlere tekrardan eldiven verdi. Yine karakter verdi. Karakterler benim günler uzun zaten. Yine tüm karakterlere sana gerek yok. Sana gerek var. Bitti bütün hediyelerimiz arkadaşlar. Zaten başarımlardan ben yine bitiririm. üç hafta zaten. Çanta en güzel yeri. Çanakkale Elit desen. Şimdi bunlarla bunun farkı ne arkadaşlar? Çanakkale Elit desen kasası. Bir dakika. Ha, bu elit desen. Açalım, neye verecek? B N F buraya gerek yoktu ki be. Glock on sekize kill sayıcı. M dört yüz altmış sekize alt eklenti. A K kırk yedi. Evet, baş verdi arkadaşlar. Bunları açalım. Bakalım bu videoda artı yedi basabilecek miyiz? Rastgele bir silah. Kromları açmayacağım. yüz kobalt. beş yüz krom. Yine artı basamıyoruz arkadaşlar da desen neler vardı? Desenlerimiz var yine. Ama onun öncesinde sınırsız silahımı göstereyim. M P X çıktı arkadaşlar. Bunu artı basarım herhalde. O anki ruh halime bağlı tabi, zamanına göre. Şöyle açalım. Güzel vermedi. A W P'de Leon bir üst eklenti verse bana gerçekten gayet güzel olur. A U G full efsane. Hadi mekatronik ver. Vermedi. Türkiye desen zaten vardı bende de. doksan altınım yok. Ee, burada hepsi kötü oldu. Haydi bakalım. Vardı zaten. Ödüller böyleydi arkadaşlar. Karakterler gelin bakalım. altmış altı, elli dokuz, kırk beş. Güzel. kırk bir var dedi. Bunu takalım. Yine karakterler. Ee, Elena'ydı değil mi bu? Elena. <laughs> İsimlerini tam bilmiyorum. Eldivenlerini taktık arkadaşlar. Oha, şu kaç bin Z P? yüz otuz bir bin değil mi? Bununla ne alabiliriz ki? Materyallerden. Zaten şurada bin. Uuu, bayağı güzel krom var ya. Demir bin beş yüz falan. Şimdi bunlarla güzel bir maç atalım arkadaşlar. Çukur değil de. Ee, Persepolis de değil. <laughs> Harita bulamıyoruz arkadaşlar. Tekrar Zula'nın bu sıkıntısı. üç saat maç arayacağız. Bir hazır verelim, belki bulur arkadaşlar.
Haydi bakalım. Türkiye desem falan şu e, Türk bayrağı falan, pardon yanlış söyledim. Gerçekten buraya çok yakışmış arkadaşlar. Bir dakika da hazır maç başlayana kadar buradan bakalım. Hedi- ödülleri güzel ya arkadaşlar, konuşamadım. Ben zaten aa bak şunun için aldım arkadaşlar Zula Pass'i var ya. Bunun için takma at değiştirici. Burada ne veriyor? M dört A B'ye gerek yok bir. Artı yedi bastım ben ona. Bir video için horoz garantili deste. Neler varmış ya grafikte? Desen garantili. Haydi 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 haydi. Kaç kobalt? beş yüz kobalt. Keşke doksan yedi olsaydık arkadaşlar da. Uy. Yok. Sen gelmeseydin. Bizim nelere geldi ki? Glock on sekiz M dört yüz altmış sekize gelmişti arkadaşlar. Şuradan makinalı yapalım. Gerek yok ya, takmam ben bunu. M dört yüz altmış sekize. Bunların iadesi var mı arkadaşlar? Kart iade. Ee, Rager miydi? Türkiye miydi? Neydi? Çanakkale. De yok galiba. Ne efsane ne destansıda. Yapacak bir şey de yok. Ben bir karşıya geçeyim, buradan hazır vereyim. Şu Efe denilen şahıs hazır vermediği sürece başlamayacak sanırım. Bölüm maçı normal rastgele. Çukur istemiyorum arkadaşlar da. Üsküdar istiyorum. Efe hala hazır vermemiş. Efe yine sen. Ölüm maçı normal. Şeye gireriz biz de arkadaşlar. Sancak Savaşı girelim aynen. Hem görevde var Zulapass. Nasıl ya? Kimsenin mi Zulapass görevi yok? Arkadaşlar. Haydi bakalım. Hala bulamadı. Artık rastgele. Çanakkale'de de o kadar pro değiliz. Neyse Çanakkale girelim bari, on sekiz Mart bugün. Çanakkale nerede? Burada. Çanakkale'de bir maç bulduk arkadaşlar. Buradan gireceğiz. Çanakkale türküsü.
Rakip takımı yok et.
Maç bitmiş zaten arkadaşlar. Eldivenlerimiz gerçekten gayet güzel.
Buradan bir maç daha atarız arkadaşlar. Öldürdüğümüz adam olmasına mı öldük? Maç bitti.
Maçı kazandın.
Ya boş yere maç kazandık. <laughs> Güzel arkadaşlar. Gerçekten bana destek çıkarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Tekrar tekrar söylüyorum. P U B G videosu da gelecek bunun ardından. Başarımlarda bunları yaparsak güzel verir diye tahmin ediyorum. Hadi hadi başlayın. Arkadaşlar artık rastgele gireceğim. Hadi. Evet arkadaşlar, sonunda güzel bir yer bulduk. Sancak savaşı girdik. Yapacak bir şey yoktu çünkü. Ya yaklaşık iki dakikadır falan maç aradım. Ve bunu buldum. Eldivenlerimiz yine şekil. Ne ne oldu? Sağ tık yaptım. Haydi be, keskin nişancı öldük arkadaşlar da oyun sesi çok yüksek. Uy, üç saat doğacağız böyle de.
Düşman sancağını aldık.
Bir dakika, gelmedi mi o? Heh, geldi. İki kişi de ping var. Oha.
Sancağımızı aldılar.
Arkadaşlar üç saatte doğuyoruz.
Rakip sancakçı düştü.
Adamları izleyelim bari.
Sayı aldık.
Biri geldi. Geleni öldüreyim. Orada biri daha var.
Sancağımız üsse döndü.
Sniper be. Ben de mi sniper geçsem? Bakalım ne yapıyor. Ya da sniper değil de A U G'a devam edelim.
Sancağımızı aldılar. Rakip sancağımızı düşürdü.
Bakın o sniper'ı nasıl alacağım, iyi izleyin.
Düşman sancağını aldık.
Sniper'ı bırakın, adam gelmiş arkadaşlar.
Sancağı düşürdük.
Ne yapayım? Şurayı biraz ilerleyebilir miyim?
Sancak güvende.
P U B G'den sonra aim'imiz kötüleşmiş.
Rakip sancak üstüne geri döndü. Düşman sancağını aldık.
Gel be dostum. Ölümden kaçış yok. Bir bomba sallayalım.
Sayı aldık. Düşman sancağını aldık.
Hadi gel be. Geldi gibi öldü.
Yine arkacılığımızı yapıyoruz tabii ki de. Olmazsa olmaz.
Sayı aldık.
Maç zaten kısa arkadaşlar. Lan ne yapıyorsun?
Düşman sancağını aldık.
Buradan yine gelseler alacağız. Ama kill çalıyorlar.
Sayı aldık.
Adam bana deagle denedi. Vay. Sevdim. Bizim adam burada ölmüş. Bu kalp benden size arkadaşlar da yedi mermimiz kalmış.
Düşman sancağını aldık.
M P T artı sıfır niye böyle ya? Hadi gel be dostum. Bir kalp daha benden size arkadaşlar. M P T bu şahısınmış. Haydi be, orada üçünü alsaydık da bu arada on birlik combo yaptık.
Sancakçımız düştü.
Adam bombaya uçtu. Bu şahısa bak.
Düşman sancağını aldık.
Nereden gidelim? Buradan gidelim arkadaşlar.
Sayı aldık.
Helal be sana.
Maçı kazandın.
Burada iki maç daha atarız arkadaşlar bence. İki maç değil de yani. Bir maç falan daha atarız. Görevimizi yapalım işte arkadaşlar. Belki birkaç tane daha hediye alıp açabiliriz. Verdim bakalım. Aha, iki tane yapmışız. Güzel. kırk altı olduk. İki tane hediye daha kazandık da dur bir dakika. Hı. Set görüntüleyeceğine e, ihtiyacımız yoktu. Bunlar ne? Korsan. Bir dakika. Sana gerek yok. Ben şimdi buradan ne almıştım arkadaşlar? Kasa mı aldım? Materyal mi aldım? Materyal aldık değil mi? Bir dakika. Hazır Z P'm varken arkadaşlar. Market. Ürünler mi? Ekstralar mı? yüzde elli canlanmadan çok almayalım. yedi gün alalım. Sonra Leon bir A üç alalım. Öyle mi okunuyordu artık? Nişancı. Leon bir yok. En üstteymiş. <laughs> Şimdi arkadaşlar gelin Leon bire bakalım. Maç başlıyor bu arada. Nişancı. Leon biri böyle kullanacağım arkadaşlar. Desen takmayacağım. Üst eklenti böyle. Ön eklentide altını taktık mı? Mod olmuş herhalde bu. Çünkü bende altın desen yok. Bunda set altıya koyalım. Belki oynarız, belki oynamayız. Ee, nerede? Nişancı. Maç hala başlamamış zaten. Ekstrayı takmayı unuttuk.
Haydi bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Kanalıma abone olursanız ve bu videoya like atarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Yeni Zulapass ödülleri de böyle işte. Gördüğünüz üzere.
Rakip sancağı ele geçir.
Hiç keskin nişancı almayalım bence. Aha. Keskin nişancı böyle ama. Keskin nişancı böyle ama. Aa. Ben niye keskin nişancı aldım ki ya? Alamam ben bu adamı üç saat. Aldım. <laughs> Bir bomba sallayalım arkadaşlar da. Gelen var sanki.
Düşman sancağını aldık. Sancağı düşürdük.
Arkadaşlar benden size bir kalp daha.
Rakip sancak üstüne geri döndü.
Doğama süren yüzünden. Bekle ben bir taarruza geçeyim. Sen öldün dostum.
Düşman sancağını aldık. Sancakçımız düştü.
Bu maç uzayacak gibi arkadaşlar.
Sancağımızı aldılar.
Kanka kill çaldı.
Rakip sancakçı düştü.
Bakın size verdiğim kalp burada.
Sancağımızı aldılar. Rakip sancağımızı düşürdü.
Ben ağırlaştım.
Düşman sancağını aldık.
Ha, bayrak alınca ağırlaşıyoruz değil mi arkadaşlar? Lan bu ne?
Sancağı düşürdük.
Şura yüzünden öldüm. <laughs>
Sancağımız üsse döndü.
Adam yok.
Rakip sancak üstüne geri döndü.
Biraz combo yapalım ya arkadaşlar. Pusalım biraz şöyle almayalım. Eldivenler gerçekten güzel değil mi arkadaşlar? Türkiye yazıyor falan, bir şeyler yazıyor. Gelen yok. Ben dalayım bari. Lan oğlum sen gitmemiş miydin? Neyse dalacağım ben. Bu arada hala kimse sayı alamadı arkadaşlar.
Düşman sancağını aldık.
Kanka sen git, seni koruyoruz.
Sancakçımız düştü.
Nereden vuruldu o? Ben devam ettireyim onu.
Düşman sancağını aldık.
Haydi haydi haydi, sayı aldık be.
Sayı aldık.
Sayı aldık be arkadaşlar.
İkisini de aldık ama haydi hayırlısı bakalım. Ben şu bayrağı almayayım da.
Düşman sancağını aldık.
Şuradan kaçabilir miyiz?
Sancağı düşürdük.
Ama kanka dur. Olmaz böyle.
Düşman sancağını aldık.
Ben adamı bekledim üç saat. Bizim adam rastgele gelsin oradan alsın.
Sayı aldık.
Yine sayı aldık orada. Atlayamıyorum. Cesetler yerde. Arkadaşlar bir kalp daha. Adamın spreye gitti be. Ama abi olmaz böyle arkadaşlar.
Düşman sancağını aldık.
Bir dakika ben hepsini halledeceğim.
Sayı aldık.
Ama bizim adamlar sayı aldıkça ben çok kötü oluyorum çünkü maç hemen bitecek.
Düşman sancağını aldık.
Beni görmeyin, ben sizi görmedim. Ben sizi görmedim.
Sayı aldık.
Ben hala sizi görmedim. Siz devam edin. Buradan böyle hem geleyim hem gideyim.
Düşman sancağını aldık.
<laughs> Adamların önünde eğiliyorum.
Sancakçımız düştü.
Son el.
Düşman sancağını aldık. Sancağı düşürdük.
Adam önündeymiş.
Düşman sancağını aldık. Sayı aldık.
Maçı kazandık arkadaşlar. Haydi bakalım. Videonun sonuna geldik galiba. Bakalım orada ne verecek ama. Yüzde bu beş bonus X P mi? Olmasaymış bari. Hiç gerek yoktu yani. Neden aldık bu sefer tam kafadan? beş tane daha yapar. Bitiririz arkadaşlar. Başka ödül yok. Zulapass'ın sıralamasında birinci kim? Yarın güncellenecek herhalde. Tamam arkadaşlar. Bundan sonra da bir P U B G videomuz var. Onu izlemeyi unutmayın. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Görüşmek üzere.